Kaç ülkede uygulanıyor, kimler uyguluyor ee, ve ülkemize gelişi neden e, bu anlamda bu kadar acaba geç?
Şimdi şöyle söylemek gerekiyor. Aslında beş bin yıl öncesine dayanan, <laughs> Mısırlılar zamanına dayanan bir tedavi. Aslında yine insanlar ve toplumlar bundan fayda gördüğü için bugünümüze kadar getirilmiş. Ama gerçek anlamda tıbbi faydası tesadüfen yapılan bin sekiz yüz altmış üçlü yıllarda bir sarkomlu hastayla çıkması sonrasında bu cihazlarla, belli aşamalarla geliştirilmeye çalışılmış ve bugüne gelmiş. Belki bugünden sonra bile şu anki cihazların daha üzerinde, daha gelişmiş cihazlarla çok daha iyi tedavi seçenekleri ortaya çıkacak. Ama e, Türkiye'ye niye geldi sorusunu, neden yeni geldi sorusunu derseniz, e, sevgili hocam, Türkiye onkolojiyi ilk getiren, ilk kuran insanlardan biri olduğu gibi yine hipertermiyi de ilk kuran insanlardan biri olma özelliğini de yine göstermiş oldu.
Evet.
E, e, yine e, bu sorunun cevabının içerisinde klasik tedavilerimizin artık yetmediği durumda hastalarımızın tıbbi ve sosyal olarak aciz kaldığını gördüğümüz zaman da biz işte hastalara evinize gidin diyemiyoruz.
Hı hı.
Sosyal ve tıbbi olarak hastalarımıza bir şey yapmak zorundayız. Özellikle biz hekimler olarak buna tıbbi olarak artı bir şeyler yapmamız lazım. İşte hipertermi de bu artılardan birisi. Bu bir tedavi yöntemidir. Altını çizmek gerekirse. Az önce hocam üç tane ana tedavi söyledi. Ama onun dışında yapılan on tane daha biyolojik tedavi, gen tedavisi, endokrin tedavi, biyolojik tedavi, e, aşı, aşı tedavisi, yine e, rehabilitasyon tedavisi, psikososyal tedavi, bu tedavilerden biri olarak da
Aşı tedavisi.
Hı hı.
şu anda da Türkiye'de biz hastalarımıza sunuyoruz.